Kendinden vazgeçmiş. Bırak futbolu oynamaya kendinden vazgeçmiş adam saha içinde. Ben altyapıdan oyuncu oynatırım, onu oynatmam. Ama ne yapıyorsun? Adamlarda hata yok. Adamları transfer ediyorsun ya. Ya bunun daha fazla sorgulanması gerek.
Hocam Ender'le beraber maçı izliyoruz. Sen de izledin. Allah yer diye bir oyuncu girdi. İki tane pozisyonu var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Vedat'tan da 5 dakikada Vedat'tan daha çok pozisyona girdi.
İkisi de çok etkili kafa vuruşu. Evet.
Evet, inan bana. Yani bu adamın hırsı, açlığı varsa o zaman başka oyuncunun yerine oynasın.
Bu sezon başı aldılar.
Tolga'nın yerine oynasın.
20 yaşında işte.
Evet.
Hepimizin bildiği gibi İstanbulspor'a evet devre arası geldi.
Kiraladılar, İstanbul'da oynayamadı. Orada da hiç oynayamadı.
Oynamadı. Çok az oynadı. Sonradan girdi falan.
Ama bugün iki pozisyonda da çok etkili kafa vuruşu vardı.
Evet.
Birisi direği yalayarak dışarı çıktı. Diğeri de yarım metre kadar üzerinden.
Mesela bugün bile bizim sabahın manşetinde var. Haberlere verdiniz. Vida transferi. Eğer ki iddianame gelmese Beşiktaş Başkanı bilemeyecek. 15 milyon liralık bir şey var. Menajerlik vardır yani.
Konuşacağız ikinci bölümde.
Ben bunu şaşırıyorum ya.
İkinci bölümde konuşacağız hemen bugünün şu Fenerbahçe maçının, Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor maçının tartışmalı pozisyonlarını, Emre'nin o serzenişlerini biraz değerlendirelim.
Giden paralara bak yani.
Bakalım doğruluk payını hep birlikte Erman hocamı da merak ediyorum neler söyleyeceğini. Arkadaşlar hemen Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor maçının pozisyonlarını yana da pozisyonları tanımlayarak lütfen konuşalım. Karşılaşmanın hemen 7. dakikasında Ozan'ın müdahalesi var mı yok mu, yerde kaldı o bölgede. Emre miydi o?
Emre Kılınç.
Emre Kılınç. Evet ve sonrasında da Aruna Kone topun başına geçti. Bu pozisyonda Ozan ve Emre Kılınç arasındaki mücadelede penaltı kararı için ne diyorsunuz?
Ben başlayayım mı?
Tabii ki buyurun.
Yani ben yayının başında da söyledim. Burada 2 saat içeride bizim Özgür'le beraber indirdik, kaldırdık, sağından baktık, solundan baktık. Ozan'ın ayağına bastı gibi görünüyor değil mi? Ayağına bastı gibi görünüyor mesela ilk pozisyonda. İlk başta ben de öyle zannettim. Herhalde dedim ayağının üzerine basıyor. O yüzden verdi dedim penaltıyı. Ozan'ın hiçbir teması yok biliyor musun pozisyonda?
Bir kere öncelikle pozisyon offside değil değil mi?
Teması yok.
O offside değil, onda hemfikiriz.
Offside değil, yok yok değil. Yani bence değil offside. Ben baktım en arkadaki bozuyor.
Ne var mı offside çizgisinde bir hata görüyorum diyen? Şu anda artık onları da konuşmak durumunda kalıyoruz.
Yok, çizgiye gerek yok. Sahanın çizgilerinden belli bak. En önündeki en arkadaki bozuyor zaten.
Evet. Emre Kılınç savunmanın arkasına sarktı. Ozan koştu. Reha Hocam siz ne diyorsunuz? Emre diyor ki yok bir temas.
Abicim burada bak. Şimdi tekrar ben size göstereceğim. Bir herkes konuşsun da.
Bir tek pozisyon var. Bu da değil.
Basmıyor hocam.
Bir tanesi var. Bir tane daha gelecek. Temin gösterdi. Dördüncü mü nedir? Bakalım. Orada bu da değil. Bununla değil.
Bir görüntü daha var.
VAR'a gitmedi bunda da.
Ha, bu pozisyon bak, bu pozisyon. Bu pozisyonda benim gördüğüm kadarıyla bak.
Şunu biraz geri alabilir
Sol ayağıyla
En güzel, en güzel pozisyon.
miyiz arkadaşlar? En son pozisyonu.
Hayır bu değil. En güzel pozisyonu ben sana göstereceğim.
Sanki o bilemiyorum.
teminki pozisyon. Bu değil, teminki pozisyon. Bir önceki pozisyon.
Abi zaten Ozan'ın ayağı önce yere basıyor. Emre Kılınç'ın ayağı sonra yere basıyor sağ ayağı.
Bak burada şu pozisyonda
Bak. Bak Ozan'ın ayağı önce yere basıyor. Emre Kılınç'ın ayağı daha sonra yere basıyor. Buradan çok net bir şekilde anlaşılıyor. Hiçbir temas yok. Sıfır temas.
kenarına basmış gibi geliyor burada.
Sıfır temas hocam. Sıfır.
Bir diğer açıdan, bir de diğer açıdan bakalım.
Bak. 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 Önce Ozan'ın ayağı yere basıyor. Bak. Bak bak bak.
Havadayken basıyor gibi geliyor bana.
Önce yere bastı.
Buradan basıyor üstüne.
Gördün mü bak yere bastı Ozan. Sonra Emre Kılınç yere bastı. Gördün mü?
Ya bu VAR'da da gidiyor yani.
Buna dikkat etmek lazım. Gitmedi ki VAR'a.
Telefonla konuşuyor.
Abi gitsin baksın.
Bir şey söylüyorum.
Hakem sen değil misin abi? İçerideki mi hakem sen mi hakemsin?
Orada ama bir şey söylüyorum. Mesela hakem penaltıyı vermiş. Vermemişse VAR gel bak diyecek.
Şu açıya bir bakalım bir de.
Penaltıyı vermişse onu doğrulayıp doğrulamayacak yani Emre.
Var.
Levent abi bir de bu açıya bakalım.
Hocam gel bir bak, bence bir şey yok demesi lazım değil mi?
Burada top önüne geliyor bak. Buradayken gelelim. Tam bakarken yukarıdaymışın gibi geliyor ama ben öbür pozisyondan sanki kenarına değmiş gibi yani.
Abi sadece benim dediğim şekilde bak. Sadece benim dediğim şekilde bak. Yani sol kimin ayağı önce basıyor?
Reha Hocam siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben sırf ben penaltı diyorum. Sırf ayak değil yani baldır, diz, yani oradan vücut tarafı da dokunduğunu düşünüyorum. Emre çektikten sonra burada Emre Kılınç, Ozan'ın yaptığı hareket, kontrolsüz hareket bana göre penaltı.
Ona bakmadım ben.
Değmiyor, değmiyor.
Yani üst tarafa da bakmak gerekir.
Ve Erman Hoca.
Sırf ayak değil, üst tarafta da.
Tabii ki. Erman Hoca.
Sarı lacivertli oyuncu kırmızılı oyuncuyla mücadeleye girdiğinde kırmızılı oyuncunun ayağı yere bir karış havadayken yanına basıyor. Havada basıyor, yerde değil.
Hocam hiç temas yok burada ya.
Ben gördüm. Baktım gördüm.
Burada basıyorsa basıyor işte. Ben de hava, evet.
Havada basıyor, yerde değil.
Kenarına basıyor.
Yere basmaya bakarsanız aldanırsınız.
Yere basmadan bir teması var diyorsunuz.
Evet. Zaten gözüküyor. Bir iki şeyde gözüküyor. Ben yukarıda baktım.
Düştükten sonra basmamış gibi olur. Ben kenarına basıyor gördüm ama yani sonuçta şu var Emre. Buna hakem penaltı vermesi önemli değil.
Zaten yukarıda da bakmışlardır ona şeyde.
VAR da baktığı için şöyle diyecek.
Varda kim var?
Bir dakika hoca penaltı değil diyecek.
VAR'da mı?
Değilse onlar
VAR'da
Tamam gel.
da veriyor. Okey ki veriyor.
Ha gel bak diyecek.
Tugay Kaan Numanoğlu var. Tugay Kaan Numanoğlu.
Ama bu oyuncu da çalımı atmış gidecek. Boşuna düşmez ya.
Emre de bugün uçaktı maşallah ha.
Tamam.
Çok iyi oynadı.
Galatasaray maçta iyi oynadı biliyorsun. Penaltı attı.
Kolay bir pozisyon değil.
Değil zaten kalktıktan sonra bak nereye tuttuğuna bağlı.
Senin fikrin ne?
Yani yerde basmıyor da şu havadaki pozisyon bir diğer açı vardı.
Yerde basmıyor.
Geçelim o zaman abi.
Onu görmeye çalışıyorum.
Bak sağ elin kenarını tutuyor, gördün mü bak. Sağ ayağının kenarını tutuyor. Bak ben şimdi gördüm, düştükten sonra sağ ayağının kenarını tutuyor. Demek ki darbeyi almasa düşmez zaten. 60 çalımı onu pasifize etmiş. Önüne alıyor topu.
Şurada diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Ben buradan, temin yandan ve buradan gördüm onu.
Peki 3 yorumcumuz
Yine çekim kötü ama değil mi?
Tabii tabii.
Yine çekim kötü yani.
penaltıya yakın.
Mesela Fransız çekim olsa çok daha.
Emre Bol bence temas yok diyor.
İngiliz acayip.
Pozisyon bu. Demir Grup Sivasspor burada 1-0 öne geçti. Hemen bir sonraki pozisyona gelelim. Burada Kone çok klas bir penaltı vuruşu kullandı bu arada.
Abi Altay da dizinin üstüne çökmüş yani.
Altay
Ben
Abi
sabit ayağının üzerinde
anlamadım.
anlayamamış köşeyi.
kaldı.
Köşeyi anlayamamış.
Hayır hayır. Ama dizinin üstüne çöker mi kaleci penaltıda? Atla bir yere, ters köşeye atla, ne olacak yani?
Belki ortaya atacak.
Denge ayağının üzerinde kalmış Emre. Denge ayağının üzerinde durmuş öyle. Kalmış. O biraz da vuruş.
Son anda fark etti atacağını oraya.
O niye biliyor musun?
Arada kaldı.
Tabii bir de hocam o ne biliyor musun? Bekledi Kone hamle yapması. Penaltıda bir kaleci bir ayağına hamle attı mı, aldı mı oraya gider. Öbür tarafa gidemez tabii.
Artık kalmamış yani.
Bakmış sağa, tabii Ender adımını almış sağa doğru görmüş, ayak bileğini bir çevirmiş, orada kalmış.
Evet. Ondan sonra artık gitmesine imkan yok.
Tabii.
Evet, hemen bir sonraki pozisyona geçelim. Sonrasında Tolga ile Emre Kılınç'ın arasında bir pozisyon var.
Bu Emre Bol'un dediği gibi.
Her pozisyonda faul yaptı. Her pozisyonda faul yaptı.
Burada faul var ama itiraz etti diye futbolcu...
Ya 8-9 defa ya. 8-9 defa faul yaptı adam.
Hayır bak şimdi futbolcu itiraz ediyor.
Burada sarı kart görüyor, değil mi?
Emre görüyor. Emre itirazdan görüyor.
Ha, burada Emre itirazdan gördü.
Tolgay görmüyor.
Peki bu pozisyon sizce kart gerektirir mi Tolga'ya?
Niye?
Yoksa faul mü? Yeterli mi? Emre kart istedi.
Ama çok gereksiz bir faul yapmış yani.
Emre kart isteyince Emre Kılınç gördü sarı kart.
Al sana kart dedi.
Ama faul yapan Tolgay yani.
Faul var canım, faul.
Tolga ilk yarıda çok faul yaptı. Var, gerekir mi? Tolgay için bir kart.
Bence gerekmez ya. Faul.
Gerekir diyen var mı?
Yok.
Hocaya bak.
Tolgay niye bu faulleri yapıyor onu da söylemek gerek. Yani çok faul yaptı. Doğru. Tolgay defansif yönü güçlü bir oyuncu değil. Şimdi orada gittiğinde defansif olarak top eğer kazanacaksa bir orta saha oyuncusu bir doğru hamle zamanlaması yapması gerekir. Tolgay zaten bunu Beşiktaş'ta da doğru bir şekilde yapmıyordu. Fenerbahçe'de de bunun için 8 değil 18 tane olsa aynı şekilde. Çünkü top ayağındayken playmaker oynayan bir oyuncu. Top rakipteyken güçlü bir oyuncu değil.
Peki Deniz Türüç'ün golünü seyredelim hep birlikte.
Hoca ne dedin sen buna?
Devam doğru yani kart olmaz ya.
Kart olmaz dedi Erman Toroğlu da. Ve Deniz Türüç'ün Samas, şimdi Palet'in sol ayağıyla attığı cross pas da iyi. Deniz Türüç'ün Samassa'nın hatalı çıkışını değerlendirip sol ayağıyla dar açıdan attığı gol de iyi. İki sol ayak
Bir de
Paleti fark ediyor musun?
bu golü getirdi.
2-3 haftadır gol
Ender. Evet.
Veriyor.
başlangıçlarını yapıyor hep.
Tabii. Avrupa'da artık stoperlerin oyun kurması orta saha değil. Avrupa'da <coughs> savunmadan hücum bölgesine, birinci bölgeden üçüncü bölgesine uzun yüksek toplar istiyorlar artık stoperlerden. Onun için çok değerli. Artık yani oyunu kurmak değil. Direkt böyle asist yapması stoperlerden isteniyor. Falet bunu
Direkt kaleye gitmek değil mi hocam? Direkt kaleye giden bu pası vermek. Gol pası ha.
ya direkt işte savunma arkası. Bir kere Deniz'in de burada yaptığı çok değerli bir koşu var.
Peki.
Vuruştan daha önemli.
Evet.
Savunmanın Ender, savunmanın sırtını o dip koşuyu çok iyi yapmış.
Çapraz bir savunma arkası koşusu yapıyor. Yönetmenim reklam var diyor, uyarıyor beni. Hemen bir kısa reklama gidelim. Tartışmalı pozisyonları sürdüreceğiz. Ardından da özellikle Vedat'ın pozisyonuyla ilgili çok soru geliyor. Ona bakacağız. Sonrasında da Ankaragücü Galatasaray maçını konuşacağız. Yarınki karşılaşmaları konuşacağız ama önce kısa bir ara.